Allah Resulü o gün öğle vakti kılığını değiştiriyor, kıyafetini değiştiriyor, gizleniyor ve Ebu Bekir Efendimizin evine gidiyor. Ebu Bekir Efendimiz geliyor, ne diyor? Es-suhbu ya Resulallah diyor. Hicret yolculuğu mu ya Resulallah diyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Efendimiz naam dediğinde, evet hicret yolculuğu ey Ebu Bekir dediğinde diyor ki ben bugüne kadar hiçbir diyor erkeğin bu kadar diyor sevinçten gözyaşı döktüğünü görmemiştim. Değil mi ki biz bütün sebeplere başvurduk ey Ebu Bekir? Mekke'de kapı kapı gezdik, anlatmadık insan bırakmadık. Değil mi ki biz kötü niyetli olmadık? Tek amacımız, tek düşüncemiz yani insanların imanlarını muhafaza etmekti ve bunun için türlü türlü işkencelere de maruz kaldık. Biz sebeplerin bittiği yerdeyiz Ebu Bekir. Hiç merak etme ve hiç endişelenme. Sebeplerin bittiği yerde müsebbibül esbab, bütün sebeplerin yaratıcısı itikat dairesinden bize o yardımı gönderir. Endişelenme demek bu demek. Sen bayağı konuştun bu arada bu derste.
Bu derste
Aha. Niye o kadar enerjiksin?
tedirgin olunca süreye yetiştirmemiz lazım diye.
Evet, kamerada problem var herhalde ufak tefek. Seste sorun var. Havada problem var. Yaman kendi problemli. Ben zaten problemliyim ama her türlü soruna rağmen o varlıkçı ayağınıza <laughs> geldi.
Abi burada herhalde ben Avrupa'yı mı temsil etmeye çalışıyorum? Sen de <laughs> üstadın.
Neyi temsil ettiğini bilmiyorum ama şunu biliyorum ki yani çay varsa bir ortamda, o ortamda yok kahve de tercih edilir ama sıcaklık vardır yani.
Kahve tercih edilmez mi?
Tatlılık vardır. Kahve varsa bir ortamda orada ne vardır?
Soğukluk mu?
<laughs> Soğukluk değil de yani hani entelektüel bilgi çarpıştırması.
Ha.
Yani aydın insanlar daha ziyade kahve içerler, münevver insanlar daha ziyade hem çay hem kahve içerler. <laughs> Hicret.
Evet abi, hicret. Konumuz hicret.
Bir önceki dersi hatırlıyor musun? Böyle bir dakikalık bir tekrar alalım senden, ondan sonra hemen başlayalım inşallah.
Hatırlıyorum abi. Şimdi en son Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hac mevsiminde Akabe biatlarını konuşmuştuk. Ondan önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hac mevsiminde gelen çadırları tek tek dolaşıyordu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'la beraber. En son bir çadır kalmıştı. Diğerlerine gitmişti. Bazılarına olumsuz dönüş almıştı. Bazılarında hatta maalesef dalga geçmişlerdi kendilerince. Yani orada bir topluluğun, evet,
Bir önceki dersi izlesinler o zaman arkadaşlar. Eğer bu dersi anlamak istiyorlarsa.
anlamak istiyorlarsa,
Çünkü orada ta Esad bin Zürare'nin nereden geldiğini, Medine'nin altyapısının nasıl oluştuğunu, kaç grup olduğunu hepsini teker teker orada basit de olsa işlemiştik.
evet. Hı hı. Evet. Evet.
İşin finalinde nereye kadar gelmişti? Akabe biatlarına kadar gelmişti.
En son
Ve Akabe biatlarından sonra, ikinci Akabe biatından sonra artık neresi hazır bizim için?
hicret.
Medine hazır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yapacak? Medine'ye doğru hicret edecek. Fakat Allah Resulü'nün bu hicreti için bir takım sebepler lazım ki Allah Resulü zaten böyle 3 günlük, 3 haftalık bir hicret planı yapmamış. Çok öncesinde başlıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hicret planı. Peki neden daha önce hicret etmemiş? Yani Habeşistan'a hicret edebilirdi ya da farklı belgeye, farklı bölgelere hicret edebilirdi. Hicret etmemesinin arkasında benim en temel anladığım sebep bir insanı yaşatmak, Bütün insanlığı yaşatmak gibidir ya. Allah Resulü Mekke'de bir tane bile insanın orada zulme uğramasına Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kalbi dayanmıyor. O yüzden ne yapamıyor? Farklı bir yere gitmiyor. Mekke'de kalıyor ve bütün musibetlere ne yapıyor? Orada paratoner oluyor. Bir de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ne gelmemiş henüz? İzin gelmemiş. Neticede vahiy buğutlu hareket eden bir peygamberden bahsediyoruz.
Evet.
Cibril Emin böyle bir emiri getirmediği için ne yapamıyor?
Henüz kendisi gitmiyor.
Hareket edemiyor. Fakat Medine'de hicret eden insanlar var. Üçlü, beşli gruplarla hicretler başlamış. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yanına gelmiş. Hicret etmek istediğini söylemiş. Fakat Hazreti Peygamber Aleyhisselam istemez misin ya Ebu Bekir, senin için daha hayırlı bir hicret olsun demiş. Yani hicret dediğimiz zaman hicretin o kadar kolay bir şey olmadığını da anlamamız lazım.
Evet.
Yani şu günün konjektürüyle bir şey ifade edeyim. Mesela bazı anneler var, Müslümanca hayat yaşıyor. Fakat baba zina yapıyor, alkol kullanıyor. Yani hayatı çok diskolarda, klaplarda, barlarda, belki uyuşturucu kullanıyor adam. Ve karı ve koca ayrılacağı zaman anne istiyor ki çocuk bende kalsın. Tam zıddı da olabilir yani. Baba da olabilir. Anne mini etekli, dekolteydi, hayatının belli başlı noktalarında dikkat etmiyor. Belki kocasını aldatıyor, kocası bunun farkında ve boşanacak oluyor. Tam zıddı da olabiliyor bunlar. Niye bu kadar açıyorum? Bazen çünkü kadın diyorum erkekler kızıyor.
Evet.
Erkek diyorum kadınlar kızıyor o yüzden.
Evet.
Ve istiyorlar ki yani mümince çocukları ne yapsın? Bir hayat yaşasın. Mesela diyelim ki adam çocuğunu yanına almak istiyor. Diyor ki madem sen İslam'ı yaşamıyorsun, bu çocuk ileride psikolojisi bozuk bir çocuk olmasını istemiyorum. Rabbini bilen bir çocuk olmasını istiyorum. Ve orada ne oluyor? Bu sefer karı koca arasında problemler başlıyor. Bugünümüzün mahkemesi de zaten çocuk namaz mı kılmış, Müslüman mı olmuş, ateist mi olmuş, deist mi olmuş, bunlar hiç önemli değil ki yani. Yani çocuğun ilerideki psikolojisini bile bunlar üzerinden değerlendirmiyor bugünün laik mahkemeleri.
Evet.
O yüzden bunların benzerleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam döneminde de var. Mesela baba hicret edecek, çocuğunu yanına almak istiyor. Anne müşrik. Medine'ye gelmek istemiyor. Çocuk ortada kalacak, bu sefer ne oluyor? Dede devreye giriyor. Dede çocuğu onların elinden alıyor. Dede elinden alınca ne babada çocuk var ne annede çocuk var. Çocuk dede, ya bak bir aile dağıldı.
Evet.
Gördün mü? Ya da malı, mülkü, serveti, imkanı Mekke'de olan insanlar var. Yani bu insanlar Medine'ye hicret ettiklerinde şunu biliyorlar. Mekkeli müşrikler ne yapacak? Çoraklanacaklar. Belki de geriye döndüklerinde ellerinde çok bir şey de kalmayacak. Ama bu insanlar bırakmış. Bunların tamamını bırakmış ki onlardan bir tanesi işte Talha bin Ubeydullah. Medine'ye gidiyor. Bir kafileyle Mekke'ye geri dönecek. Büyük bir kervan hazırlığı yapılmış. Ama yolda anlıyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geliyor. Diyor ki gitsin diyor kervan. Çünkü tekrar Mekke'ye gelecek olsa geriye dönememe ihtimali var. Sıkıntı yaşama ihtimali var. Gitsin diyor kervan. Neticede diyor bana seni gerek seni ya. Bunu Allah Resulü için ifade ediyor. Ve orada Allah Resulü'nü bekliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Medine'de hayat yaşamaya devam ediyor. Şimdi buna benzer hicret esnasında yaşanan bir sürü sıkıntı var. Şimdi Peygamber Aleyhisselam hicret edecek ama arka tarafta çocuklarını bırakıyor. Ebu Bekir Efendimizin çocukları var. İşte o çocuklardan bir tanesi Hazreti Zeynep validemiz. Gebe. Kocası kim? Kocası bir müşrik. Müşrik olması hasebiyle sürekli Zeynep validemizi boşasın diye ne yapıyor? Israr, ısrar, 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 ısrar. Ama o Eşine sahip çıkıyor. Fakat bir yere kadar sahip çıkıyor. İşte Bedir'de esir düşüyor biliyorsun değil mi? Hazreti Zeynep validemiz sırf kurtulsun diye ne yapıyor? Gerdanlığını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a veriyor.
Gerdanlığını getiriyor. Evet.
Allah Resulü'nün eline geldiğinde orada Allah Resulü gözyaşı döküyor ve onu serbest bırakıyor. Yani bir sürü yaşanmış hadise var. Çıkış yapılacak, çıkış yapılacağı zaman bir rivayete göre birisi mızrak gönderiyor, ok gönderiyor, her neyse Hazreti Zeynep validemize deveden düşüyor. Deveden düştüğü için çocuğu vefat ediyor.
Evet.
Yani anne karnında çocuğu, abi bir sürü hadise var. Hicret deyince öyle kolay değil. Her annenin, her babanın çocuğu ya da her çocuğun annesi babası, dayısı halası fark etmiyor. Hicret ettiğinde bu insanlar soluğu nerede alıyorlar? Nereye gitti bizim çocuğumuz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kapısında alıyorlar. Yani gün geçtikçe Allah Resulü'nün işleri aslında Mekke'de zorlaşıyor.
Zorlaşıyor.
Ama hicret edenler biraz daha eskiye nazaran daha rahatlar. Rahat olma sebebi ne peki? Çünkü herkes kendi çoluğunu çocuğunu muhafaza etmeye çalışıyor. Çoluk çocuk muhafaza edilmeye çalışılınca biraz daha kaçışlar daha rahat bir hale geliyor. Ama Mekke'de kalan çocuğunu göndermeyip işkence yapan aileler de var ki Allah Resulü sonra ne yapacak? O ailelerdeki çocukları kurtarmak için birilerini de inşallah Mekke'ye gönderecek. Bunları böyle parça parça anlatıyorum çünkü bunlar ileride birleşecek.
Evet.
Bu dersle olmasa da Medine dönemine girdiğimiz zaman bütün bütün Site İslam kurulduktan sonra bunların hepsi inşallah takip eden kardeşler için birleşecek.
Evet.
Ve Allah Resulü için bir karar çıkacak Darun Nedve'de. Yani bir toplantı yapıyorlar. Biliyorsunuz klasik siyer kaynaklarında da geçer. Kapının girişinde bir Necidli ihtiyar var. Yani şeytanın insan suretine girmiş hali ki içeri de almak istemiyorlar. Fakat o kadar tatlı konuşuyor ki Ebu Cehil benim tahminimce şöyle bir kafaya bürünüyor. Diyor ki bu benim kafamla aynı kafayı taşıyor. <laughs> Ve içeri girdiğinde orada tabii belli başlı konuşmalar var. Ne yapalım biz bu Muhammed'i? İşte birileri çıkıyor diyor ki ya biz bu Muhammed'i gizleyelim ve saklayalım. Çünkü öldüremiyorlar. Öldürseler yani tıpkı Medine'deki gibi belki kan davaları çıkacak. Yani Haşimoğullarını kimse karşısına da almak istemiyor. Karşısına alsa siyaset duracak, ekonomi, pek çok şey duracak, ekonomi duracak. Bunu istemiyor ki bu insanlar. Allah Resulü'nü ortadan kaldırmak istiyorlar ve ortadan kaldırılırken Allah Resulü Mekke'de bir karışıklık da olmasını istiyorlar. O yüzden diyorlar ki biz bir komutanı ordusunun başından alırsak ne olur?
O ordu dağılır.
Dağılır. Muhammed'i alalım, öldürmeyelim. Bir yerde gizleyelim, saklayalım. Haşimoğulları böylelikle bize saldırmasın da aç bırakalım, susuz bırakalım, zulmedelim ama öldürmeyelim. Sonra da ordusu zaten zaman içerisinde dağılır. Bu fikir Necitli ihtiyara mantıklı gelecek mi? Gelmeyecek. Ona mantıklı gelmeyen Ebu Cehil'e mantıklı gelir mi?
Gelme.
Gelmez. Aynı kafadalar. Zaten bu tip kafalar bir araya geldiği zaman çok iyi ne yapabilirler? Anlaşabilirler. Hemen ikinci fikir ortaya atılacak. İkinci fikir ne peki? Diyecekler ki biz o zaman Muhammed'i buradan gönderelim. Yani sınırlarımızı belirleyelim.
Ha, Yemen'e gönderelim.
Bir rivayete göre Yemen, bir rivayete göre gönderelim. Yani <laughs> nereye gideceği belli değil. O da mantıklı gelmiyor. Necitli İhtiyar böyle yapıyor. Yani hani oğlum affedersiniz ben böyle biraz kabaca ifade edecek olursam Adana'nın değil oğlum mal mısınız yani bu adamlar ya dağ taşı delerler. Siz Muhammed'in adamlarını tanımıyor musunuz yani? Kaf Dağı yoksa Kaf Dağı diye bir yer bulurlar. Yani anka kuşu yoksa anka kuşu diye bir şey ortaya koyarlar. O anka kuşuyla Kaf Dağı'na çıkarlar. Muhammed'i oradan çıkartırlar, getirirler. Bu adamlar öyle inanmış adamlar. Bu fikir de makul gelmiyor ve orada Ebu Cehil Tam o Necidli ihtiyarın, evet işte bu benim aradığım adam bu diyeceği, hatta onu da hayrette bırakacağı bir fikirle ortaya çıkıyor. Ne o? Diyor ki 12 ayrı kabileden 12 ayrı savaşçıyı bir araya getirelim biz. Ne yapalım peki?
Hep beraber gitsinler.
Hep beraber gitsinler. Bir gece Muhammed'e baskın versinler. Kılıçlarını Muhammed'in üzerine koysunlar ki neticede ne olsun? Neticede çıkmasın.
Kan davası çıkmasın.
Çünkü Haşimoğulları kime saldıracak neticede?
Hangi birimize saldıracak?
Kılıç hakkını alamaz.
Evet.
Cibril Emin bir rivayete göre bir başka birisi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bu haberi götürecek. Allah Resulü o gün öğle vakti. Çünkü artık yakalama kararı çıkmış Allah Resulü için. Kılığını değiştiriyor, kıyafetini değiştiriyor, gizleniyor ve Ebu Bekir Efendimizin evine gidiyor. Yani o gün gündüz uykusu gece uykusu gibi. Kapı çaldığında Hazreti Ayşe validemiz o saatte kimi görüyor? Peygamber Aleyhisselam'ı gördüğünde şaşırıyor. Şaşırdığı için hemen babasını çağırıyor. Babası Ebu Bekir Efendimiz geliyor. Zaten anlıyor orada Efendimizin o duruşundan. Ne diyor? Es-suhbu ya Resulallah diyor. Hicret yolculuğu mu ya Resulallah diyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki Efendimiz naam dediğinde, evet hicret yolculuğu ey Ebu Bekir dediğinde diyor ki ben bugüne kadar hiçbir diyor erkeğin bu kadar diyor sevinçten gözyaşı döktüğünü görmemiştim. Orada Allah Resulü tabii daha önceden hazırlık yapılmış. Bu hazırlığı kime anlatacak? Ebu Bekir Efendimiz'e anlatacak. Diyor ki yan odaya geçelim.
Evet.
Anladın mı? Yan odaya geçelim. Niye yan odaya geçelim? Ebu Bekir Efendimiz orada bir cihette itiraz ediyor. Diyor ki bunlar benim aile ferdimdir ya Resulallah. Yan odaya geçmeye ihtiyaç var mı? Geçtikten sonra ben orayı şöyle anlıyorum. Allah Resulü gidecek, Ebu Bekir Efendimiz gidecek. Ardından baskınlar verilecek. Bu insanlara zulümler yapılacak. Bu insanlar hapsedilecek. Bu insanlar sorguya alınacak. Bu insanlar için sıkıntı çıkartılacak ve bu insanlar ne kadar az bir şeyleri bilirlerse o kadar mesul olacaklar. Yani düşün, ev halkı neyi biliyor? Yol haritasını biliyor. Nereden gideceklerini biliyor. Kimle gideceklerini biliyor. Hepsini biliyor. İster istemez ya yalan söyleyecekler ki yalanın caiz olduğunu düşünecek olursak bu insanlar caiz olan bu yalanı bile söylemek istemeyebilir. O kadar şerefli insanlar, haysiyetli insanlar.
Evet.
İki, diyelim ki söyleyecek olsalar yine de müşrikler bunu anlayabilir ve zulmü arttırabilirler. O zaman burada şunu diyebiliriz. Söz bir emanet.
Evet.
Ve o emaneti taşımak her baba yiğidin harcı değil.
Şimdi gittim de biraz o günlere. Çocuğunu bırakıyorsun, eşini bırakıyorsun, aileni bırakıyorsun ve bizim düşündüğümüz gibi evet hicret bir hazırlıklı oldu ama o gün o saat olacağı da belli değildi. Bir anda böyle bir karar çıktı. Bırakıyorsun. İnsan yine bırakır ama onun için bir de sevinçten gözyaşı dökmek. Bu başka bir şey. Gerçekten.
O işte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hususiyetini ortaya koyuyor orada Ebu Bekir Efendimiz.
Evet.
Ben yapabilir miydim sorusu bende böyle tam kalbim kani olup evet ben o kadar ağlayabilirdim, gözyaşı dökebilirdim. Demek Ebu Bekir olmak çok bambaşka bir şey yani.
Evet.
O yüzden zaten sıddık oluyorsun ya. Miraç'ta Ebu Bekir sıddıktır, o sana inanacak diyor ya.
Evet.
Allah Resulü'nün en endişeli ve kaygılı olduğu yerde Ebu Bekir Sıddık'tır. O sana inanacak. Allah Resulü yan tarafta hemen ne yapıyor? Yol haritasını anlatıyor. Diyor ki Abdullah İbni Uraykıt'ı diyor söyle bineklerimizi diyor şuraya götürsün. Orada muhafaza etsin. Amr bin Füheyri'ye söyle diyor. O da diyor hayvanlarını getirsin orada otlatsın ki nereye gidecekler bu arada? Sevr'e gidecekler. Sevr normal şartlarda Medine istikametinde de değil, değil mi? Tam zıddı istikamette.
Evet, ters.
Niye böyle bir şey yapıyor Allah Resulü? Çünkü anlaşılmasını istiyor.
Anlaşılmasın.
Amr bin Füheyri'ye söyle diyor, o da hayvanlarını otlatsın. Burada bence çok önemli benim gördüğüm bir nokta var. Neresi orası? Abdullah İbni Uraykıt. Abdullah İbni Uraykıt Müslüman değil. Müşrik. Müşrik. Demek ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam iş yaptırırken sadece Müslüman olanlara bakmıyor.
Evet.
Ahlaklı bir birey mi?
Hı hı.
Liyakatlı bir birey mi? Yaptığı işi kaliteli mi yapıyor? Buna bakıyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bunu yaparken de zaten hicretin hazırlığının daha önce yapıldığını biz şuradan anlıyoruz. Defalarca Abdullah İbni Uraykıt'la iş yapmış Allah Resulü ve onun ahlakını ölçmüş. Mesela Taif'ten içeriye doğru, Mekke'ye doğru geleceği zaman yine de orada kimi kullanıyor?
Evet. Abdullah.
Abdullah İbni Uraykıt'ı kullanıyor.
Hı hı.
Demek ki biz o zaman Batı'nın bilimini alabiliriz yani. Doğru mu? Felsefesindeki müsbet olan kısımları alabiliriz. Güzel olan ahlaklarını alabiliriz. Bunları alıp hayatımıza geçirebiliriz. Kötü olanları elimizin tersiyle iteriz ki Allah Resulü'nün bir lakabı, bir ünvanı da buydu. Üzün. Kur'an'da geçiyor. Üzün.
Evet.
O sözün hepsini dinler. Kötü olanı reddeder, iyi olanı alır. O zaman iyi bir Yahudi ile oturabiliriz. İyi bir Hristiyanla oturabiliriz. İyi bir ateist, iyi bir deistle oturabiliriz. Doğru mu? Şimdi o zaman birisi beni bir gün bir yerde bir Yahudi ile otururken, bir Hristiyanla otururken görse, bir fotoğraf çekinilse, bu sosyal medyaya düşse ne yaparlar? Topa tutarlar adamı. Demek ki biz İslam'ı doğru anlayamıyoruz. Yani ben Yahudi ile oturuyorsam, bir Hristiyanla oturuyorsam, yani o adamı tebliğ etmek için, o adamı davet etmek için oturuyorum. Ya da o adam ahlakı iyi ve benim hizmetime katkı sağlayabilir diye oturuyorum. Şimdi insanlar bunu bilmiyor. Bilmedikleri için küçük küçük bu tip görselleri, bu tip fotoğrafları ne yapıyor? Maalesef tenkit ediyor. Bunlar hakikaten Muhammedi ahlaktan, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakından çok uzak.
Evet.
Ve bugün mesela sen bir İngiliz'le iş yaptığın zaman, Amerikalı ile iş yaptığın zaman, Alman'la iş yaptığın zaman adamlar ne yapıyor?
Ajan oluyorsun.
Ajan oluyorsun ya. Anladın mı? Terör örgütü oluyorsun yani. Allah muhafaza. Örgütten bir parça oluyorsun. Yani niye oluyorsun kardeşim? Niye oluyorsun? Ben olanlar yok mu? Var. Az mı? Hayır. Çok. Ben yok demiyorum. Ama kardeşim ben işin kaliteli kısmını almak istiyorum. Alıp getirip kendi ülkemin yücelmesi, kendi milletimin büyümesi, kendi inandığım dinin dünyanın dört bir tarafta neşvi nema bulması için bu altyapıları ben alabiliyorsam niçin almayayım oradan? Ya bunlar tabii anlayış kıtlığı, fehim darlığından kaynaklanıyor maalesef. Allah Resulü'nün sünnetini sadece yola çıkarken sadaka verelim diye anlayanlar ki verelim çok kıymetli bir sünnettir. Siyasetini anlamayanlar, ticaretini anlamayanlar, eğitim sistemini anlamayanlar, Yahudilerle Hristiyanlarla yaptıkları görüşmeleri anlamayanlar, bu dar idraka sahip olan insanlar bunu konuşacak, tartışacak, duracak yani. Hayat boyu bu böyle gitmiş, böyle de gidecek yani. Nerede kaldık en son?
<laughs> Ben de sürekli şey düşünüyorum.
Hatırlayamadım.
Şimdi mesela örnek veriyorum. Bir siyasetçinin buradan ders alması lazım. Bir mühendisin de buradan ders alması lazım. Derken aklıma bir anda şey geldi işte Fatih Sultan Mehmet de Ebu'l Vefa Hazretlerine gitmek istiyor ya. Yani gerçekten herkesin hangi konumda olursa olsun toplumda bunları gerçekten devamlı olarak duymasına ihtiyaç var. Hani şey dedin ya, Efendimizin siyasetini de almak lazım.
Var çünkü devamlı olarak haber bültenleri bunların zıddını insanlara empoze edip aşılıyor.
Maalesef.
Taraftarlık, anladın mı? İnsanlar birbirine giriyor, birbiri hakkında hakaret ediyor, küfrediyor. Yani toplumda ayrıştırıcı o kadar etken, birleştirici o kadar az etken var ki böyle şeyler konuşulması, anlatılması, sokaklarda böyle insanların, bu tip insanların ellerine yine kendime getirdim bu tip derken <laughs> mikrofon verilmesi, anlatabildim mi?
Evet. Evet.
Bu mikrofonla insanların ıslah edilmesi lazım. Ki yine buna rağmen bütün bütün ıslah olacak mıdır bilmiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Bir hazırlık yapıyor ve yola ufak ufak koyuluyorlar. Tabii orada Esma anamıza düşen bir misyon var. Oğlu Abdullah'a düşen bir misyon var. Yani 10 yaşında olduğu için o gün kimse ondan şüphelenmiyor.
Kimse ondan şüphelenmiyor.
Bilgiyi ne yapacak? Toplayacak. Kime getirecek? 7 aylık gebe Esma anamıza getirecek. Yani 700 metre ortalama yüksek bir yere çıkılıyor. Yaş Hazreti Ebubekir Efendimizin 51. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam 53. Sevre çıktın değil mi?
Evet. Yok, Sevr'e çıkmadık, uzaktan gördük.
Ya tamam, Sevr'e çıkmadıysan nereye çıktın? Nur Dağı'na çıktın.
Nur Dağı'na çıktık, evet.
Nur Dağı'ndan daha dik, daha zorlu bir yolculuk, Sevr yolculuğu.
Evet.
Ve arkada çok grup, yani 400 ayrı gruptan bahsediyorlar. Tam net bir bilgiye sahip olmadığım için burayı vermek istemiyorum ama 400 ayrı grup Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı arıyor artık.
Çünkü başlarına ödül koyulmuş yani, değil mi?
100 deve. 100 deve ya, az değil. Anlatabildim mi? Bir de bazı insanlar var, tamam mı? Bak bura çok mühim ha. Diyorum ki her yer mühim arkadaş. Bazı insanlar için hususiyet ödül değil. Kendi rüştünü ortaya koymak. Kendi egosunu tatmin etmek.
Evet.
Ya Muhammed'i ben yakaladım demek 100 deveden ne? <laughs> Daha kıymetli ve daha önemli.
Daha evla, evet.
<laughs> O yüzden şimdi bu tip çalışan insanlar da var. Yani 100 deve tamam, iyi güzel, hayatımızı idame ederiz, koyarız ve bundan sonra hayatımız devam eder. Onu bir köşeye koyduk ama baba herkes de bize Muhammed'i yakaladı derler. <laughs> Yani anladın mı? Bu daha ayrı bir şey. Daha ayrı bir atraksiyon. Daha ayrı bir heyecan verici. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Sevr'e çıkacak. Sevre içeri gireceği zaman Hazreti Ebubekir Efendimiz içeriği şöyle bir temizliyor. Ondan sonra orada içeri haşerat nevinden bir şeyler varsa toparlıyor. İçeriye bir şeylerin girmemesi için ne yapıyor? Hepsini Allah Resulü ondan sonra içeriye giriyor. Esma
Duygusal müzik açayım abi şimdi. <laughs> Millet onu bekliyor ya.
anamız gebe. Yani oraya kadar 3 gün, yani 3 gece diyeyim daha doğrusu, malzeme taşıyor. Hatta hatırlarsan bir defasında yani malzemeleri taşıyamayacak oluyor. Ne yapıyor?
Evet. Kuşağını.
Kuşağını söküyor. O gün kuşak sökmek cahiliyede biliyorsun değil mi? Ne anlam ifade ediyor Mekke toplumunda?
Evet.
Yani iffetsizlik anlatılıyor ve yıllar sonra bunu oğlu Abdullah İbni Zübeyir'in önüne getiriyorlar.
İffetsizliği anlatılıyor diyelim. Hı hı.
Artık Ebu Bekir Efendimiz de Allahu alem hayatta değil. Diyorlar ki işte bak senin annen işte kuşağını çıkarmıştı diyorlar.
Çok üzülüyor, yaşı tabii büyümüş. Artık Abdullah İbni Zübeyir bu arada Kuba'ya hicret edildiğinde ilk doğan çocuk. Kuba'da ilk doğan erkek çocuğu Abdullah İbni Zübeyir'dir. Abdullah İbni Zübeyir bugün annesinin yanına geliyor ve diyor ki, yani düşün, çok pak, çok temiz, çok şerefli insanlara yaptıkları iş zaten başlı başına çok tertemiz ve sen dönüp dolaşıp onu iffetsizlikle ve hayasızlıkla suçluyorsun. Şimdi bu bir evlat için, hani anne belki yaşı ilerlemiş, belli başlı şeyleri görmüş. Abdullah İbni Zübeyir'in de ilerlemiş ama erkek.
Evet.
Sen o erkeğe öyle bir şey ifade edersen çok üzülüyor. Diyor ki oğlum üzülme, çünkü senin annen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tarafından çift kuşak ile müjdelenmiş birisi diyor. Çünkü o kuşağın çıktığını görünce Allah Resulü orada ne yapıyor? Diyor ki sen ne yaptın? Diyor ki ey Allah'ın Resulü, bunları taşırken bir şey bulamadım. Bulamadığım için sökmek zorunda kaldım. Orada Allah Resulü diyor ki o zaman Allah da seni neyle müjdeleyecek? Çift kuşakla müjdeleyecek diyor. Yani herkesin misyonu var.
Evet.
Esma anamızın misyonu var. Abdullah İbni Uraykat'ın müşrik olmasına rağmen misyonu var. Hazreti Ebubekir Efendimizin misyonu var. Yani oradaki her bir insanın misyonu var. Ve o misyonlar bir dava adamının yine davasının büyüyebilmesinin yolu, o işe gönül vermiş potansiyelde kim varsa o potansiyeldeki insanların misyonlarını düzgün yürütmesiyle ortaya çıkıyor. Yine diyorum, kimin olduğu önemli değil. Sağ sol <laughs> anlatı penaltı gol fark etmiyor yani. Kimin olduğu önemli değil. Sadece o etrafındaki insanlar kendilerine yüklenmiş olan misyonları düzgün eda etsinler. Şüpheci davranmasınlar. Tam inanmış olsunlar o işi götüren insana. O zaman o dava büyür yani. İşte Bediüzzaman'ın davasının büyümesinin arka tarafındaki en büyük sebep. Çok mu görüştü Bediüzzaman bütün talebeleriyle? Hep bir araya mı geldi? Türkiye'nin dört bir tarafında talebesi vardı. Hepsi hayır, inandılar Bediüzzaman Hazretlerine. Ve o inanç o davanın büyümesine ne yaptı?
Sebebiyet verdi.
Sebebiyet verdi. Sevr'in içerisindeler. Esma anamız günlük getiriyor götürüyor. Abdullah Mekke'nin içerisinde dönüp dolaşıyor. Tabi her tarafta Allah Resulü aranıyor. Müşrikler ta o mağaranın bulunduğu kapıya kadar yaklaşmışlar. Hatta orada bevledenler var. Bevlettikleri esnada Hazreti Ebubekir Efendimiz ne yapıyor?
Hazreti Ebubekir.
Onu hissediyor, anlıyor. Kaygı var, endişe var. O kaygının ve endişenin sebebi kendi için olduğunu düşünmüyorum ben. O kaygı ve endişe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam canından, malından, çocuğundan, evladından vazgeçmiş birisi. Tek bir endişesi kalmış Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ya başına bir şey gelirse, ya başına. Ben Allah Resulü'nü kendi çocuğum için, kendi evim için, arabam için satıyorum, bir köşeye bırakıyorum. Haşa haşa, sümme haşa. Diğer tarafta da tek derdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olan bir şahsiyetten bahsediyoruz. Yani bilmiyorum ben bu insanların hakkını nasıl verebiliriz? Verebileceğimize dair de bir inancım var mı bilmiyorum yani. Tam, tam inandığım söylenemez. Orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o endişeyi, o kaygıyı görünce La tahzen diyor. La tahzen. İnnallâhu ma'ana. Değil mi ki biz bütün sebeplere başvurduk ey Ebu Bekir? Mekke'de kapı kapı gezdik. Anlatmadık, insan bırakmadık. Değil mi ki biz bir örgüt olmadık, bir terörist olmadık, kötü niyetli olmadık. Tek amacımız, tek düşüncemiz yani insanların imanlarını muhafaza etmekti ve bunun için türlü türlü işkencelere de maruz kaldık.
Biz sebeplerin bittiği yerdeyiz Ebu Bekir. Hiç merak etme ve hiç endişelenme. Sebeplerin bittiği yerde müsebbibül esbab, bütün sebeplerin yaratıcısı itikat dairesinden bize o yardımı gönderir. Yani endişelenme demek bu demek.
Evet.
Yani ben endişelenmiyorum çünkü gönlüm bütün sebeplere müracaat ettiğim için rahat. Sen de ettin mi ey Ebu Bekir? Ettin. Sen de endişe etme ama şu var. Eğer Allah Resulü'nün yanında Ebu Bekir Efendimizin yerine başka biri olsaydı ve o bütün sebeplere müracaat etmiş olmasaydı ve sebeplere müracaat etmiş gibi davranıp Allah Resulü'nün yanında olsaydı ben o yardımın geleceğine yine inanmıyordum. İki kişi mağaradalar, ikisi de bütün sebeplere müracaat etmiş. Ne olur biliyor musun? Bütün yol açılır. Çünkü son nokta orası. Tabi yol devam edecek. Müşrikler geriye inecekler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yoluna devam edecek. Yolda Süreka meşhur savaşçı biliyorsun, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın nereye doğru ilerlediğinin haberini alacak ki orada da onun işte oraya ilerlemiyorlardır diye falan uyanıklıkları var biliyorsun ve Allah Resulü'ne iki defa atı işte çölde ne yapacak, saplanacak üç defa. Ve işin nihayetinde o da orada iman edecek. Yani Allah Resulü yola koyuldu. Yolda kim var yanında? Amr İbni Füheyre var, Ebu Bekir Efendimiz var, Allah Resulü var. Üç kişi çıkıyorlar. Üç kişi devam ediyorlar yola. Abdullah İbni Uraykıt da var. Abdullah İbni Uraykıt bir yere kadar onlarla birlikte hareket ediyor. Bir, İman eden insan kim? Süreka. Nasıl bir adam? Azılı bir müşrik. Ne için çıkmış? Öldürmek için çıkmış. Ne bulmuş? Hayat bulmuş. Devam ediyor yol. Allah Resulü ileride bir yerde dinlenecek. Nerede dinlenecek? Ümmü Mabet. Allah Resulü daha önce bu ismi biliyor ama o isim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam daha önce görmemiş. Ümmü Mabet kim? Cömert bir kadın. Ve inanılmaz bir hitabet gücü var. Şiir yazabilme, belagat sanatında önde bir şahsiyet. Ve Allah Resulü'nü gördüğünde Allah Resulü diyor ki sütün var mı, etin var mı? Ama kıtlıktan dolayı hiçbir şey kalmamış. Orada bir koyun görüyor. Koyunu alıyor, müsaade istiyor, sağıyor ve Ümmü Mabet şaşırıyor. Diyor ki siz ne yaptınız? Yani siz kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Gelin hele oturun şöyle bir tanışalım. Allah Resulü orada bakıyor ki güvenilir bir kadın, bir peygamber olduğunu, başındaki sıkıntıları anlatıyor ve orada o süt hem Ebu Bekir Efendimiz tarafından, hem Allah Resulü tarafından, hem oradaki insanlar tarafından, hem Ümmü Mabet tarafından, hem de eve bir tas ne kalıyor? Süt kalıyor.
Sütte kalıyor.
Kocası geliyor Ümmü Mabed'in. Geldiğinde bakıyor ki evde bir tas süt var. Hayret ediyor. Şimdi biz Şemail-i Şerif okuruz ya, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam işte kaşı, gözü, vücudu, uzbu.
Evet.
Biz bunu okurken aslında Ümmü Mabed'in kocasına yaptığı bu tarif üzerinden okuruz. Çünkü dedim ya, söz söyleme sanatında ileride bir kadın.
İyi, evet.
Ya bu süt nereden geldi dediğinde diyor ki öyle birisi geldi ki. Gözleri diyor simsiyahtı. Gözünün içinde öyle bir beyaz vardı ki sırf sanki diyor böyle sütün beyazı gibiydi. Yani öyle tavrı, öyle davranışları vardı, öyle zarifti, öyle vücudundaki işte omzunu, omzunun genişliğini, karın kısmını falan o kadar güzel saçını, saçının dalgasını, kulaklarını, kaşının hilal gibi o kadar güzel detaylarıyla anlatıyor ki biz bunu nerede görüyoruz? Şemail-i Şerif'te. Efendimizin nasıl olduğunun tasvirini biz kimden öğrendik o zaman? Ümmü Mabet anamızdan öğrendik. Ardından kocası diyor ki ha tamam, o müşriklerin peşinde olduğu adam.
Hı.
Allah Resulü'nün yanına iki rivayet var. Ya ikisi Medine'de gidiyor ya da arkasından kocası gidiyor, yetişiyor ve iki kişi daha iman etti mi yolda?
Evet.
İman etti. Oldu mu üç? Hicret.
Hicret başlayınca o zorluklar bitti. Miraç'tan dönüldü. İtikat dairesinden yardım geldi.
Evet.
Ganim diye bir köy var. Allah Resulü orada da konaklıyor. Orada Büreyde el-Esleme isminde bir zat ile görüşüyor. Onu da İslam'a davet ediyor. Büreyde'nin de Müslüman olmasıyla beraber köyde kaç insan Müslüman oluyor? 80 insan o köyde Müslüman. Büreyde el-Esleme de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la hareket etmek istiyor. Yani onunla birlikte Medine'ye doğru hareket etmek istiyor. Artık kafile kaç kişi oldu? Büreyde el-Eslem, Amr bin Füheyre, Allah Resulü ve Ebu Bekir Efendimiz. Yani 80 insan orada iman etti. 83 insan yolda ne olmuş? İman etmiş, Müslüman olmuş.
Müslüman oldu. Evet.
Yani yatay büyüme, dikey büyümeye, amudi büyümeye bir anda ne oluyor?
Hı.
Çok hızlı bir tırmanış başlıyor.
Geçiyor.
Nerede başlıyor?
Evet. Ha, hicret.
Sebeplerin bir külli sukut ettiği yerde başlıyor. O yüzden tam orada başlar. Her şey orada başlar. İslam orada büyür. İnsan orada büyür. İnsan orada kamil insan olur. Yani hizmetler orada büyür. Davalar orada büyür. Şirketler orada büyür. Yani çocuklar orada büyür. Yani bir noktadan sonra mesela bir çocuğun büyümesinin önüne geçemezsin öyle kolay kolay. Eğer o büyümeye Cenab-ı Hak kader cihetiyle onu yazdıysa o çocuk büyür yani. Dava da öyle büyür.
Evet.
Dava büyüyor artık. Ve 4 kişi artık yoldalar. Büreyde diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor. Biz şimdi Kuba'ya gireceğiz ama bizim şeyimiz eksik. Siz İslam'ın peygamberiyseniz bizim sancağımız eksik. Çıkartıyor orada beyaz şeye çubuğa asıyorlar ve onu da sancak. Yani İslam'ın ilk sancağı da bu oluyor. Şimdi nereye giriyoruz? Yavaş yavaş Medine'ye değil Kuba'ya giriyoruz. Çünkü Allah Resulü daha Kuba'da kalacak yani. Yani aslında Kuba bile adım adım işlenmesi gereken bir yer.
Evet.
Çünkü Evs ve Hazreç Kuba'da kardeş olacak. Çünkü kan davaları devam ediyor. Allah Resulü 5 gün içeri girememiş. İçeri girecek olsa problemler yaşanacak. Yani oradaki mesela kaldığı kişi Kulsum İbni Hindi. Onu da genelde kadın olarak bilirler. Hep Gülsüm annemiz olarak ifade edilir ama aslında o bir kadındır. Radiyallahu an kadın değildir. Radiyallahu andır. Adı da Kulsum'dur. Allah Resulü neden onun evinde kalıyor? Yani buralara da ayrı ayrı böyle inşallah bir sonraki derse girelim. Neden Kuba o kadar kalabalık biliyor musun?
Neden abi?
Çünkü gelenler ekonomik anlamda Medine biraz daha pahalı bir yer. Bir ikincisi çalışma olmuş Müslümanlar var. Oradaki insanların bir cihette biraz daha işte cömert oluyor olması gibi bir takım sebeplerden dolayı bir de giden Müslümanlar, hani Müslümanlar gidiyor ya o süreçte. Genelde oradaki evlerde kalıyorlar. Evler biraz daha geniş. O yüzden Müslümanlar daha ziyade nerede oluşmuş? Kuba Mescidi'nin etrafında, Kuba'nın etrafında.
Daha Kuba'da oluyor.
O yüzden Medine'de tabii ki Allah Resulü'nü karşılayanlar var. Ama bir de o insanlar da Kuba'ya ilk geleceği için ta oraya kadar gelmişler. Kuba'da çok büyük bir kalabalık var.
Medine'den de geliyorlar yani.
Zaten 3-4 kilometre yani çok büyük bir kalabalık var. Herkes Allah Resulü'nü bekliyor. Normalde yola çıkıldığı zaman belli. 8 gün sonra orada olması lazım. Aradan 11 gün geçmiş. Allah Resulü daha gelmemiş. Bir yine kaylule vakti. İnsanlar yatıyorlar. Yahudiler hususiyetle merakla ağaçların üzerinde, hurma ağaçlarının üzerinde böyle bekliyor. Ve birisi oradan bağırıyor. Ey Evs ve Hazreç, ey Evs ve Hazreç, işte istediğiniz peygamber, beklediğiniz peygamber geldi. İnsanlar bağırıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle içeriye geliyor ama kim Allah Resulü kimse bilmiyor ki yani. İçlerinde bağıranlar var. Hanginiz Muhammed? Hanginiz Muhammed? Ebu Bekir Efendimiz hemen başından bir şey çıkartıyor. Allah Resulü'nün üstüne güneş gelmemesi için örtüyor.
Ve Allah Resulü'nün orada ne olduğunu biliyorlar. Bir peygamber olduğunu anlıyorlar ve sahabe zaten çok uzun uzun Allah Resulü'nün böyle gözünün içerisine de bakamıyor. Hatta Enes bin Malik orada diyor ki Medine böyle bir gün görmemişti diyor. Bera İbni Mağrur var, diyor ki hava bambaşkaydı. Yani her yerden böyle nurun ala nur, her taraftan nur saçılıyordu böyle. Böyle bir atmosfer. Ve Kuba'daki insanlar Allah Resulüne sahip çıkıyorlar. İşte Kusum İbni Hidim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi evinde kalmasını istiyor diyelim. Burada bırakalım. Niye bırakalım? Çünkü belki bir ders daha sadece Kuba'yı konuşacağız. Yani bir saat falan bir Kuba'yı konuşmamız lazım. Kuba'da kimler var? Allah Resulü ne yapıyor? Bir rivayete göre 14 gün kalmış orada. Bir rivayete göre 4 gün 5 gün kalmış orada. Yani farklı farklı rivayetler var. Orada Allah Resulü ne yapmış? Niye kalmış? Mesela şurası çok garip. Yesrib'i Medine kılan ilk öğrenci kim?
Musab bin Umeyr.
Ondan önce Esad bin Zürare.
Esad bin Zürare.
Allah Resulü Kuba'ya kadar gelmiş ama Esad bin Zürare yok orada. Normal şartlarda ilk onun karşılaması gerekmiyor mu?
Evet. Evet. Evet.
Çünkü Yesrib Medine kılan ilk öğrenci o. Neden? Sorusunun cevabını da inşallah bir sonraki ders alalım.
Önümüzdeki <laughs> ders. Tamam inşallah.
Sen bayağı konuştun bu arada bu derste.
Bu derste mi?
Aha.
Abi
Niye o kadar enerjiksin?
bu ders şey olunca, tedirgin olunca süreye yetiştirmemiz lazım diye.
Ne olunca? Ha, evet, kamerada problem var herhalde ufak tefek. Seste sorun var. Havada problem var. Yaman kendi problemli. Ben zaten problemliyim ama her türlü soruna rağmen o varlıkçı ayağınıza geldi. <laughs> Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.